Arkadaşlar bugün bana en çok sorduğunuz bunların hiçbiri değil. Çünkü biz eczanede böyle muhabbetler içinde değiliz yani. Hatta dün bir arkadaşım da paylaşmış, gerçekten bütün herkesin yaşadığı bir durum. Sürekli olarak ayağımı bir göstereyim. Şurama bir bakar mısın? Şuramda bir şey var. Sence ne? Saçımda bit var, bir baksana. Çocuğumun pipisinde bilmem ne oldu. Yani tamam anlıyorum, hani bir çözüm bulmaya çalışıyorsunuz, tamam okey, ama yani <laughs> bizim gerçekten karşılaştığımız şeyler işte bunu nereden aldın, aman şunu ne yaptın falan değil. Ve genel olarak biz kişilere doktora gitmelerini söylüyoruz. Hani bizim teşhis koyabileceğimiz bir durumumuz yok çünkü. Ve genelde şöyle bir muhabbetle karşılaşıyoruz. İlacı sen yazdırsan olur mu? Doktora sen randevu alsan. Bir dakika, cebimde bir doktor listesi falan yok. Yani hani çok yaşlı bir hasta olur. Ne bileyim, internet kullanmayı bilmez. Ona yardımcı olmaya çalışırız randevu alması için. Ama yani ilacı sen yazdır, doktora sen randevu al. E ben senin yerine gideyim. Hatta eve gelip sana ilacını içireyim. Yani bence bunlar çok mantıklı hareketler olurdu, değil mi? Bence eczacıların bundan sonra böyle görevleri olması gerekiyor. Sizce?